O bir kuş. Hayır, o bir uçak. Hayır hayır, o Nicolas Cage.
Ladies and gentlemen.
Rahmetli Christopher Reeve'nin başrolünde olduğu dört Superman filminden sonra Stüdyo Warner Bros. Yeni bir Superman filmi yapmak istedi. Yüz Yüze, Melekler Şehri ve Savaş Tanrısı gibi filmlerde sergilediği performanslarla izleyicilerin hafızasına kazınan Nicolas Cage'in filmde Superman'i canlandırması planlandı. Cage'in Superman filmi bin dokuz yüz doksanlarda planlanan bir yapımdı. Filmin yönetmenliği Makas Eller, Ölü Gelin, Beter Böcek, Batman, Batman Dönüyor, Charlie'nin Çikolata Fabrikası gibi filmlerle sinema dünyasına iz bırakmış olan usta yönetmen Tim Burton filmin yönetmenliği yapacaktı. Filmin senaryosu ise Kevin Smith kaleme alacaktı. Filmin ismi Superman Lives olarak adlandırıldı. Proje alışılmış süper kahraman hikayelerinden farklı bir bakış açısını hedefliyordu. Smith'in senaryosu Superman'in Krypton'dan kaçmasını, Doomsday ile mücadelesini, ölümünü ve daha birçok olayı içeriyordu. Filmin prodüksiyon sürecinde zorluklar yaşanmıştı. Görsel efektlerin teknolojik gereklilikleri, senaryo değişiklikleri ve finansal zorluklar nedeniyle film birçok kez ertelendi. Çekimler başlamadan önce projenin bütçesi ve senaryosu konusunda anlaşmazlıklar nedeniyle Tim Burton projeden ayrıldı. Yaşanan bu kadar sorun üzerine film sonunda iptal edildi. Rafa kaldırılan Superman filmini ve mavi kırmızılı ışıltılı kostümleri Nicolas Cage'i Superman olarak hiçbir zaman göremeyeceğimizi düşünüyorduk. Ancak The Flash filminde cameo olarak Nicolas Cage'in Superman'in yer alması izleyiciler için güzel bir sürpriz oldu. Süper kahraman filmlerinin çoklu evren fantezisine bir yenisini daha ekleyen The Flash filmi, Barry Allen'ın annesini ölümden kurtarmak amacıyla geçmişe gidip yanlışlıkla Flashpoint evrenini yaratmasını ve bunun beraberinde çok büyük bir kaos meydana getirmesiyle yaptıklarını telafi etme macerasını konu almaktadır. Flashpoint'e hikayesel bazda baktığımızda multiverse kavramının işlendiği ilk örneklerden biri olarak görebiliriz. Filmin doruk noktasında Barry ve alternatif benlikleri zamanı yeniden yazmaya devam ederken bir süre sonra alternatif gerçeklikler çökmeye ve evrenler birbiriyle çarpışarak yok olmaya başlıyor. Uzay zaman dokusunda oluşan yırtıklardan da birkaç tanıdık karakterin alternatif versiyonlarını görüyoruz. Bu versiyonlar arasında Christopher Reeve'nin Superman'i ve Helen Slater'ın Supergirl'ün bulunduğu bir evreni, Adam West'in bin dokuz yüz altmışların T V şovunda Batman'in yer aldığı bir evreni, bin dokuz yüz ellilerin Superman macerasından George Reeves'in Superman'in yer aldığı bir evreni, eski Flash olan Jay Garrick'in evrenini ve son olarak da dev bir örümcekle savaşırken savrulan uzun saçlarıyla gözünden çıkardığı lazer ile Tim Burton'ın Superman Lives'ta oynaması amaçlanan Nicolas Cage'in C G I ile oluşturulmuş Superman'i ve onun evrenini görüyoruz. Belki Nicolas Cage'i Superman olarak beyaz perdede göremedik. Film iyi mi olurdu yoksa kötü mü olurdu bunu asla bilemeyiz. Filmden bize dair kalan Nicolas Cage'in fotoğraf çekimleri ve The Flash filmindeki sahnesi.